Kodlar Vadisi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle koşullu ifadelere bakacağız. Koşullu ifadelere bakarken ben bir tane proje oluşturdum. Node 2D düğümüne attım ve bu Node 2D düğümüne bir kod dosyası ekledim. Şimdi öncelikle boolean ifadelere bakalım. Biz boolean değişkenler tanımlayabiliyoruz Godot'da. Player hit diye bir boolean değişken tanımladım. İlk değer olarak da değerimize false değerini verdim. Enemy'lerle çarpıştığı zaman player hit durumu true olarak güncellenebilir. Ve burada can azaltma, player'ımızın canını azaltma gibi işlemler yapabiliriz. Player canı belli bir değere ulaştığı zaman da, yani sıfıra ulaştığı zaman da player'ımız ölecektir. Player hit durumunda da canı -1 olarak azalabilir veya enemy'nin damage'i kadar azaltabiliriz. Şimdi bu if ifadelerinde tek başına bir if kullanabiliriz. If işlemlerinde iki durum olabilir. Bunlardan bir tanesi buradaki koşulumuz doğru olduğunda bu kısım çalışacak. Eğer yanlış olduğunda da alttaki kısım, yani else kısmı çalışacak şekilde kodlama yapabiliriz. Bunun da örneği kurşun sayımız 5 olsun. Eğer kurşunlarımız sıfırdan büyükse veya sıfıra eşit veya büyükse player'ımız kurşun atabilsin. Eğer karakterimizin kurşunu da sıfıra ulaştığı zaman da kurşun bitti sesi oynatabiliriz. Veya oyunlarda kurşun atmaya yarayan düğmemizin aktifliğini pasif hale getirebiliriz. Kullanıcıya bu şekilde işlemlerimizi gösterebiliriz. If yapılarında, koşullu yapılarda birden fazla koşul da olabilir. Karakterimiz olduğunu düşünelim. Karakterimizi bir animasyonla oynatacağız. Eğer animasyonumuz idle animasyonuysa, yani ayakta sabit duran, nefes alan, çok az hareket eden bir animasyonsa animasyonumuz idle olup olmadığını kontrol edebiliriz. Eğer animasyonumuz idle'sa idle animasyonunu oynatabiliyoruz. Eğer animasyonumuz yürüme animasyonuysa yürüme animasyonunu oynatabiliriz. Diyelim ki 3 çeşit animasyonumuz olsun. Eğer bunlardan biri değilse de, yani idle veya walk değilse de koşma animasyonudur. Koşma animasyonunu oynatabiliriz diye if, elif, else yapılarında kullanabilmekteyiz.
Karşılaştırma işlemleri vardı. Bu karşılaştırma işlemlerini de if yapılarıyla sıklıkla kullanmaktayız. Karakterimizin canını belirleyelim ve 100 değerini atalım. Karakterimizin canı enemy'lerle çarpıştığı zaman azalacak. Azaldığında da karakterimizi öldürmek istiyoruz. 3 tane karşılaştırma işlemi var. Küçüktür, küçük eşittir ve eşit eşittir 0 şeklinde hangisini seçmemizin mantıklı olduğuna karar verdiğimizde de şöyle düşünebiliriz. Eğer karakterimiz 100 canı varken 100 darbe aldığı zaman canı sıfırlanacaktır. Bu kısımda karakterimiz ölmeyecektir. Bunu kullanmamız gerekir diye düşünebiliriz. Peki sıfıra ulaştığı zaman buradaki eşit eşittir karşılaştırmasını kullanabilir miyiz? Onu da şu sebepten dolayı kullanamıyoruz. Enemy bize 120 can vurursa da bu sefer canımız eksi olarak ifadelenecektir. O yüzden küçük eşittir 0 karşılaştırma seçeneğini kullanarak player'ımızı öldürebiliriz. Oyun bitti sesimizi de oynatabiliriz. Buradaki hangi karşılaştırma ifadesini seçeceğimizi de karar vermemiz gerekiyor. Peki eşit eşittir veya eşit değildir gibi ifadeleri ne zaman kullanabiliriz? Karakterimizin canı yerine karakterimizin hızı var mı, yok mu, sıfıra eşit mi? Eğer karakterimizin yani velocity length hızı sıfıra eşitse karakterimiz duruyor, hareket etmiyor demektir. Karakterimizin hızı sıfırdan farklıysa da karakterimiz hareket ediyor demektir. Şimdi karakterimizin hızına bakalım. Hız değişkeni tanımlamışız. Speed 400. Kullanıcıdan alacağımız yön tuşlarıyla bir direction belirliyoruz. Şu anki belirlediğimiz yönde 1'e 0 yani x ekseni üzerinde pozitif şekilde ilerliyor. Velocity diye bir değişken tanımlıyoruz. Velocity değişkenimizde speed çarpı direction'la çarpıldığı zaman oluşan bir değer. Kullanıcımızdan yani oyunu kullanan user'dan çeşitli tuşlara basarak bu direction değeri değişecektir. Yapacağımız oyunlarda göstereceğim. Şimdi karakterimizin hızı varsa, yani sıfırdan büyük bir değerse, şimdi herkesin bildiği bir oyun vardır. World of Tanks diye. Burada güncel bir oyundan, herkesin oynadığı, yani çoğu kişinin oynadığı bir oyundan örnek vermek istedim. Bir tane player'ımıza yani tankımıza kamuflaj net diye, yani kamuflajı sağlayan bir ağ tanımlayabiliyoruz. Bir donanım takabiliyoruz. Eğer sıfırdan farklıysa hızı, yani hareket ediyorsa buradaki kamuflaj ağı bize sağladığı %10'luk, %15'lik ne tanımladılarsa buradaki kamuflaj değeri kayboluyor. Burada sıfıra eşitse de kamuflaj değerimiz tekrar kullanabiliyoruz. Şimdi koşullu ifadelerde birden farklı durumlar da olabiliyor. İki koşulun da aynı anda sağlanması gerekebiliyor. Aşağıda da bu duruma örnek bir ifade yazdım. Diyelim ki karakterimiz, yani tankımız durdu. Hareketimiz yok. Yani bir hız değerimiz sıfıra eşit ve kamuflaj değeri, yani süresi 3 saniye boyunca karakterimiz, tankımız hareket ediyor mu, etmiyor mu? Burada bu durumu karşılaştırmışız. Şu anki durumda ben bunu 2 saniye olarak bir değişken tanımlayarak örneklendirdim. Gördüğünüz üzere 2 saniye olacağı için bu kısma girmeyecektir. O tankımızı bonus kamuflaj sağlayan donanım aktifleşmeyecektir. Bu kısım devam edecektir. Ama 3. saniyeden itibaren karakterimizin kamuflaj değeri artacaktır. İkili bir duruma da örnek olması için güncel bir oyundan örnek verdim. Biz de oyunlarımızda bir uzay gemisi oyunu yapacağız ileride. Uzay gemisi oyunda bu şekilde bir yapı kullanabiliriz. Yani bizim bir uzay gemimiz olacak. Uzay gemimizin hızını kontrol edeceğiz. Sıfıra eşit mi değil mi? Yine bu şekilde bir donanım takma özelliklerini kullanacağım ben. Buradaki ilgili donanımın belli bir saniye olduğu zaman enemy'ler bizi keşfederken daha az bir ihtimalle keşfedebilecekler. Daha az bir ihtimalle bizi tespit edebilecekler. Boolean yapılarından bahsettik. If durumundan, if else koşullu yapısından, if, elif, else gibi birden fazla koşullu ifadeleri kullanabileceğimiz yapılardan bahsettik. Karşılaştırma işlemlerinde küçüktür, büyüktür, eşittir, eşit değildir şeklindeki karşılaştırma ifadelerini kullandık ve birden fazla karşılaştırma ifadesini, karşılaştırma koşulunu kullanabileceğimizi gördük. Koşullu ifadeler eğitimini de tamamladık. Bir sonraki GDScript eğitiminde görüşmek üzere.